Kurt bütün Türklerin kutsal hayvanı değildir. Kurt, Göktürklerin özellikle Altay bölgesinde yaşayan Türklerin kutsal hayvanıdır. Ama ondan önce biz Hunlar zamanında, Usunlar'da, daha sonra Kanlı yani Gavçu dediğimiz boylarda ve nihayet Göktürklerde kurt hayvanının kutsal olarak önemsendiğini görüyoruz. Özellikle Göktürklerin kuruluşunda anlatılan Aşina efsanesinden dolayı kurt kutsal sayılmıştır ve bir anlamda Türklüğün sembolü haline gelmiştir. Ama çok geniş alana yayılan Türk boylarının ortak hayvanının kurt olduğunu söylemek mümkün değildir. Bununla birlikte gerek Oğuz Destanı'nda, Ergenekon'da ama kökünde Coğuşu'da anlatılan Aşina efsanesiyle birlikte kurdun Türkler tarafından kutsal sayıldığını görüyoruz. Kutsal ata ya da kutsal ana gibi değerlendirilmiştir yerine göre. Bununla birlikte şu gerçekliğini unutmamak lazım. Aşina sülalesinden gelen beyler kendilerine börü diyorlardı. Biz bundan dolayı Aşina ünvanlı kadın ve erkek şahıslarını Göktürkler zamanında görürüz. Ama özel bir birlik kurulur. Çağımızın komando ya da özel kuvvetler gibi Göktürkler zamanında bunun adı da Börüdür. Börüler Teşkilatı ya da Börü Örgütüdür demek doğrudur. Bundan dolayı Türk devlet geleneğinin merkezine börü yani kurt, bozkurt oturmuştur. Nitekim Cumhuriyet kurulduğu zaman çeşitli kurumların ve gazetelerin başlıklarına yani arma olarak paraların üzerinde görüldüğü gibi kurt motifini görürüz. Bu bütüncül bir yaklaşım içerisinde Türklerin en kutsal hayvanının kurt olduğunu gösterir bize ve geçmişten günümüze kadar da ulaşmıştır.